İyi Parti grubu adına söz talep eden Ankara Milletvekili Sayın Durmuş Yılmaz. Buyurun Sayın Yılmaz.
Değerli Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Görüşülmekte olan değişik vergi yasalarında değişiklik yapan kanun teklifinin ikinci bölümü olan yirmi üçten kırk beşinci maddeye kadar olan bölüm üzerinde İYİ Parti'nin görüşlerini açıklamak üzere söz almış bulunuyorum. Buraya gelen hatip arkadaşların da söylediği üzere ikinci bölümde yer alan yirmi üçüncü madde gider pusulasının düzenleneceği durumları yeniden belirlemekte. Başta bankalarca düzenlenen dekontlar olmak üzere bazı belgelerin gider pusulası yerine geçmesini düzenlemekte. Madde yirmi dörtte e-defterlerin düzenlemesiyle ilgili düzenleme yapılmakta. Elektronik ortamda tutulan defterler için beraat alınması veya defterlerin onaylanmasının tasdik yerine geçip, ge-, geçip geçeceği belirlenmektedir. Madde yirmi altı yirmi sekizde bazı varlıkların değerlendirmesinde kullanılan alış bedeli ölçütü kanuna eklenmekte ve tanımı yapılmaktadır. Madde yirmi yedide maliyet bedeli tanımı yapılmakta. Maliyet bedeline ilişkin farklı maddelerde yer alan hükümler belli bir sistematikle yeniden düzenlenmekte. Maliyet bedeline zorunlu olarak veya seçimlik olarak dahil edilecek gider ve maliyet unsurları yeniden düzenlenmektedir. Bu bölümün bence en önemli maddesi otuz birinci madde. otuz üçüncü madde geçici düzenlemeler çerçevesinde geçmişte yapılan ve halen uygulaması devam eden amortismana tabi iktisadi kıymetlerin yeniden değerlenmesi uygulamasını sürekli hale getiriyor. Daha önce mükelleflerin lehine olan bir takım düzenlemeler vardı. Burada söz konusu düzenlemeler maliyet artımı, yeniden değerleme ve son giren ilk çıkar gibi bir takım muhasebe standartları ile ilgili düzenlemeler vardı. iki bin üç yılında yapılan bu düzenleme ile artık bunlardan vazgeçilerek enflasyon düzeltmesi uygulamasına geçilecek denildi ve geçildi. Tabii bu yasanın o günkü şartlarda bu şekilde düzenlenmesinin nedeni doksanlı yıllarda yetmiş, yüzde yetmiş, yüzde seksen hatta bir ara üç hanelere yaklaşan enflasyon nedeniyle İşletmelerin yüklendikleri ilave yüklerin bertaraf edilmesi ve dolayısıyla enflasyondan arındırılmış değerlerin vergilendirilmesi hedefleniyordu ki burada da güven şundan kaynaklandı. iki bin bir krizinden sonra uygulanan politikalarla da enflasyon yüzde altmışlı yetmişli seviyelerden yüzde yedili gibi tek haneli seviyelere düştü ve bunun bu şekilde devam edeceği varsayıldı. Fakat bugün gelinen noktada enflasyon tekrar hortladı ve dolayısıyla iki bin üçten önceki düzenlemelerde de ortadan kalktığı için şu anda işletmeler ve yurttaşlar enflasyon dolayı, dolayı kazanmadıkları kazancın vergisini öder hale geldiler. Buradan çıkarılan sonuç şu, bu düzenleme bunu kalıcı kıldığı için iktidar herhalde artık bundan sonra enflasyonu düşüremeyeceğini, enflasyonun kalıcı olduğunu düşünüyor. Madde otuz dörtte yeni edinilecek varlıklar için günlük esasla amortisman uygulaması, uygulanabilmesi hakkı veriliyor. Faydalı ömür tanımı yapılıyor ve belirli süreler belirleniyor. Diğer bazı düzenlemeler de var. Bütün bu düzenlemelerin amacı vergi mükellefini vergi uyumunu daha iyi sağlayabilmesi için vergi mükellefi ile idare arasındaki yönetişimin, iletişimin daha sağlıklı hale gelmesi, rıza üretmek, gönüllülüğü artırmak ve dolayısıyla daha az maliyetle daha fazla vergi toplayabilmek ve dolayısıyla topluma daha fazla hizmet edebilmeyi amaçlıyor. Fakat gelinen noktada şunu görüyoruz. İnşallah bunlar gerçekleşir. Fakat bugün itibariyle şunu görüyoruz. Bu yapılan düzenlemelerle idare ile mükellef arasında oluşacak iyileştirmelerle elde edilecek ilave gelir bence bugün öğleden sonra iki üç saat içerisinde berhava edildi. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum ve bu konuyla da çok ilgili. Maliye ve Hazine Bakanlığı bugün öğleden sonra bir duyuru yaptı. Bu duyuruda döviz talep edenlerin kimliklerinin belirlenmesi zorunluluğunu getirdi. Bunun yanında pazartesi gün, dün de söyledim, Sayın Merkez Bankası Başkanı Plan Bütçe Komisyonu'na geldi ve burada bir sunum yaptı. Bu sunumda iki şey söyledi. Bunlardan bir tanesi malum ezbere tekrar etti. Dedi ki faiz enflasyonun sebebidir. Dolayısıyla bizim şu anda aldığımız faiz kararıyla ilgili olarak dövizin değer kaybetmesinin bir ilişkisi yoktur dedi.
Ve yeni, buna ilave olarak da ilk defa yeni bir aksiyom türetti. Aynen faiz, sebep, enflasyon sonuçtura benzer yeni bir aksiyom türetti. O da şu, cari açık enflasyonun sebebidir dedi. Tabii bunun üzerine bugün piyasa önümüzdeki günlerde yapılacak olan para politikası kurulunda Merkez Bankası ne yapar sorusunu sorarak bir beklenti anketi yaptı. Bu anketten çıkan sonuca göre piyasa Merkez Bankası Başkanı'nın bu iletişiminden çıkart-, sonuç çıkartarak dedi ki Merkez Bankası faizi düşürecektir dedi ve bunun sonucunda da bugün öğleden sonra dolar dokuz lira seviyesinden dokuz lira dokuz kuruşa, dokuz lira on kuruşa geldi. Bu dokuz kuruşluk artışın an itibariyle maliyeti kırk milyar T L'nin üzerinde. Eğer bu kur bu seviyelerde kalırsa, aşağıya geri dönmezse biz bu bedeli ödeyeceğiz. Dolayısıyla şu anda yapmakta olduğumuz yasa ve bu yasada ortaya koymaya çalıştığımız iyileştirmeler, düzenlemelerin bütün etkisi üç saatin içerisinde maalesef sıfırlandı. Dolayısıyla şu anda geldiğimiz noktada şunu akıldan çıkarmayın. Enflasyon ve kur rayından çıkmıştır. Bunun kontrol altına alınabilmesi için tabii yapılması gerekenler var. Çok tavsiyelerde bulundu ama Sayın Cumhurbaşkanı bu tavsiyeleri kabul etmedi, uymadı, hala da uymamaya devam ediyor. Bugün saat sekiz yirmi dört itibariyle Sayın Merkez Bankası Başkanı Cumhurbaşkanı'na Başkanlığı'na çağrıldı veya kendisi gitti. Şu anda ne konuşuldu, ne söylendi bilmiyoruz. Herhangi bir açıklama yok. Eğer buradan Sayın Cumhurbaşkanı'na gidişten bir güven tazelemesi çıkarsa belki kısa süreli bir güven ortamı çıkabilir. Bu kurlardaki yükselme hafif yavaşlayabilir. Ama bilmiyorum, şu an itibariyle eğer görevden af vesaire gibi bir şey çıktıysa, böyle bir şey varsa o zaman bu yangının üstüne benzin dökmekten başka hiçbir şey değildir. Bunu da önümüzdeki birkaç saatte görebiliriz. Umarım Sayın Merkez Bankası Başkanı Cumhurbaşkanı'na güven tazelemeye gitmiştir ve oradan böyle bir P R çıkar. Bugüne kadar iktidar tarafından getirilen yasa tekliflerinin çoğunda gerekçe olarak yurttaşlarımız tarafından bize iletilen talepler doğrultusunda şu şu, şu değişiklikleri yapıyoruz. Bütün kanunların gerekçelerinde bunlar var. Şimdi bu kanunla ilgili olarak da yurttaşlarımızın çok önemli talepleri var. Eminim her milletvekiline gelmiştir bu. Gelmeye de devam ediyor. Özellikle üç yüz elli dokuzuncu madde itibari, madde ile ilgili olarak sosyal medyada hepimize bu mesaj geliyor. Dolayısıyla bu bir teknik konu.
Mükelleflerin söylediğine göre devletin buradan zarar görmemesi lazım ama bu düzenlemede adaletsiz. Dolayısıyla aynı bir suç için idare mahkemesine gittiğinizde diyorlar beraat alabiliyorsunuz, adli mahkemeye gittiğinizde ceza alıyorsunuz veya da tam tersi oluyor. Dolayısıyla bu üç yüz elli dokuzuncu maddeyle ilgili aynı suçun her yıl tekrarlanması üzerinden yapılan cezalandırmada otuz beş kırk yıla yakın ceza alan insanlar varmış. Dolayısıyla bu son derece önemli bir sorun. Bunu ihtisas sahibi bürokrat arkadaşların siyasilere konunun ne olduğunu açık ve net olarak izah etmeleri, ama burada bir de hukuksuzluk da var. Bu konuyla ilgili olarak
Sayın Yılmaz, tamamlayalım lütfen.
yapılmalıdır diyorum. Bir dakikanızı rica ediyorum.
Tamamlayalım, buyurun.
Dolayısıyla yapılması gereken şey buradaki bu sıkıntının aynen diğer yasalarda vatandaşlarımızdan gelen talepler doğrultusunda oldu diye gerekçe gösterilerek yapılan açıklamaların burada da yapılması ve dolayısıyla da şu andaki var olan beklentilerin evet bir yanlışlık var düzeltelim denilmesi veyahut da buradan kamunun bir zararı ortaya çıkacaksa kusura bakmayın biz bu düzenlemeyi yapamayız denilmesi lazım. Bu bürokrat arkadaşların, bürokratların siyasetçilere, özellikle AK Partililere bunu söyleyip bu konuyla ilgili olarak bu yasa görüşülürken burada bir ek önergeyle bu konunun düzenlenmesi şart gibi görünüyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.